Sesli Düşünenler programına hoş geldiniz. Bugün iki konuyu ele alacağız. İnternet ve siyaset. Türkiye'de internetin gelişimini, bilgi çağını ne oranda yakaladığımızı ve sanal alemin artılarını ve eksilerini konuşacağız. Konuğum kurduğu internet danışmanlık şirketiyle bu alanda ilklere imza atan genç ve başarılı bir girişimci, sevgili İpek Cem. Elbette konuk İpek Cem olunca ülkemizdeki gençlerin siyasete ilgisini ve hangi partiye daha yakın durduklarını da e, öğrenmeye çalışacağız. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Evet, önce internetle başlayalım, ardından e, siyasetle devam edelim istiyorum. Şimdi ülkemizde internet kullanımı ne oranda yaygın? Örneğin e, sizin e, NetWise şirketinizin e, bilgileriyle e, donatılmış bir broşürde e, baktım yıllara oranla e, internet kullanımı hangi yüzdelere tekabül ediyor diye. Örneğin iki bin iki yılında yüzde beş nokta seksen dokuz, yani bu yıl itibariyle yüzde altıya yaklaşık bir oran e, olduğunu gördüm ama bu biraz yüksek bir rakam mı yoksa doğru bir tespit mi? Onun cevabını sizden almak istiyorum.
Yani aşağı yukarı doğru bir tespit. Tabii burada e, internet kullanıcı rakamları e, çok net olarak e, belli olmuyor. Çünkü aynı e, aynı hesaptan birçok kişi kullanabiliyor veya bir ailede birçok kişi kullanabiliyor e, veya birçok kişi hesap açıp kullanmıyor. O yüzden e, tam sağlıklı diyemeyiz ama Türkiye'de birkaç milyon kişinin kullandığını varsayabiliriz ve kullananların çoğunlukla gençler olduğunu varsayabiliriz. Yani mantıklı bir takım varsayımların geçerli olduğunu düşünebiliriz. Tabii internet kullanıcı oranları e, bilgisayar kullanımına ve e, sosyoekonomik duruma da çok bağlı, bağlı bir e, durum. O yüzden e, nerede bilgisayar, e, orada internet.
Gençlerin daha ağırlıklı olarak e, interneti e, kullandığı hep söyleniyor ama bir başka konuşulan konu da gençlerin interneti daha ağırlıklı olarak chat yapmak için e, kullandığı.
Doğrudur, yaşları ve ilgileri gereği. Örneğin şöyle bir Amerika'da yapılan araştırmada şu bulunmuştu. Gençler e, televizyona vakfettikleri zamanı şu anda internete vakfediyorlar. Belki on yıl önce televizyon seyreden gençler e, şu anda e, bilgisayar e, daha ağırlıklı kullanıyorlar ve internette e, surf yapıyorlar. O yüzden e, onlar kendi ilgi alanları doğrultusunda, yaşları doğrultusunda hareket etmeleri doğru. E, ettikleri e, kesindir ama şöyle diyebilirim. E, yine de e, gençler interneti araştırmak için, öğrenmek için, bilgi edinmek için, hiç gitmedikleri bir yeri görmek için, Ders yapmak için de kullanıyor ama e, en sevdikleri işi yapmak için de kullanıyorlar.
Hı hı. E, şimdi internet sayesinde e, Harvard'da bir öğrencinin e, e, ulaşabildiği bilgilerle örneğin Dicle Üniversitesi'ndeki bir öğrencinin e, internet ortamında ulaşabildiği bilgiler e, aynı. Bu oranda da çok eşitlikçi bir platform e, yorumu yapılıyor. E, siz buna katılıyor musunuz? Bir de tabii bunun bir adım ötesine gidip e, sadece ortaya bu kadar bilginin e, sunulması, e, bilginin özümsenmesi ve analiz e, edilmesi e, adımını ne oranda etkiliyor? Belki de aslında as olan bu ikinci adım. Yani Türkiye bu anlamda e, bu bilgileri ne kadar özümseyebiliyor? O, o kadar bilgi e, okyanusu içinde hangi bilginin bizim için doğru bilgi olduğunu e, saptama yeteneklerine sahibiz? E, biraz da bu soruların e, cevabını aramakta fayda görüyorum ben.
Keşke internet böyle mucizevi bir eşitleyici olsa. Tabii ki eskiye oranla çok şeyi eşitleyebiliyor. Yani bir erişim anlamında bilgiye erişimi eşitleyebiliyor veya çok birbirine benzer bir hale getirebiliyor. Ama ne yazık ki insan unsuru, imkanlar unsuru, öğrenme ve öğretilme unsuru, bir takım bilgileri belli ortamlarda alma unsuru her zaman geçerli. Yani bu unsurun değeri her zaman var. Fakat internet bir sürü şeyi kolaylaştıran ve o uçurumu bir yerde kapa- kapata- kapatan demesek bile biraz dengeleyebilecek bir e, mecra. Bir de şöyle düşünün, yani e, internet aracılığıyla e, sizin söylediğiniz e, Türkiye'nin ücra köşesindeki bir e, sınıfa da bir öğretmenin de eşliğinde düşünün interneti.
Evet.
Yani bir öğretmenle birlikte düşündüğünüzde o bilginin değeri katlanıyor.
E, peki bu anlamda okullar e, internetle ne kadar entegre bir eğitim e, sunuyor Türkiye'de? Yani eğitim sistemimiz belki üniversiteler seviyesinde yavaş yavaş başlamıştır ama örneğin lise, ortaokul e, dönemlerini de kapsam içine alırsak internet kullanımı e, bu seviyelerde de e, öğrencilerin kullanımına açılıyor mu acaba?
Şimdi bu tamamen toplumun refah düzeyi üst düzeyde olan çocuklarıyla refah düzeyi aynı seviyede olmayanlar arasında gene bir uçurum söz konusu.
Hı.
Çünkü bu çocukların evde bilgisayarı var. Okullarında bilgisayar laboratuvarları var. Muhtemelen internetten ödev araştırıyorlar. Muhtemelen aynı zamanda biliyorsunuz internette en çok içerik İngilizce içerik. Vaka Türkçe içerik de çok gelişti internette ama yani İngilizce bilme, İngilizce okuyabilme, yabancı dil bilme, internetten çekebildiğiniz, özümseyebildiğiniz bilginin ne kadar olduğunu çok etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada gene sosyoekonomik anlamda bir uçurum söz konusu. Fakat bu illa e, çok kötü durumdayız veya hiçbir zaman Anlamına gelmiyor. Örneğin e, benim bildiğim Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu konuları çok ciddi değerlendiren bir takım projeler, uzaktan öğrenme projeleri, e, bir takım müfredatların internet üzerinden sunulması e, ve çok interaktif bir takım portallerin kurulması gibi projeler var. Ve mutlaka ve mutlaka Türkiye bu e, yola girecek.
Evet. E, RTÜK yasa tasarısı e, meclisten geçti bildiğiniz gibi.
Hı.
Ardından Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer bu yasayı veto etti.
Hı hı.
on iki on üç sayfalık da e, bir gerekçe yazdı. E, ardından e, bu vetoya ve gerekçeye rağmen mecliste e, bu yasa tasarısı hiç değiştirmeden e, yeniden e, geçince iş Anayasa Mahkemesi'ne kadar gitti. Şimdi e, Cumhurbaşkanı e, Sayın Ahmet Necdet Sezer'in o gerekçelerinde internetle olan e, bölüme yönelik eleştirisinde bu yeni yasanın, RTÜK yasasının internetin e, gerçek pratiğine uygun olmadığı e, yönündeydi ve hatta internetin gelişimini e, kısıtlayıcı e, olduğuna dair de bir eleştirisi vardı.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
E, haklı buluyorum kendisini çünkü internette e, örneğin bir sayfa günde e, bin kere güncelleniyor. E, bu yasa tasarısında hatırladığım ka- e, kadarıyla her güncellenen sayfayı e, bir e, devlet kurumuna güncel, güncellendiği şekliyle sunup onaylatıp ondan sonra yayınlama gibi internetin e, adetlerine ve işleyişine hiç uymayan ve pratikte de imkansız olan bir takım uygulamalar var. Bu yüzden
Peki bu uygulamaları hiç e, bilmeyen, bir haber olanlar mı acaba e, böyle bir yasayı hazırlamış olabilir diye bir kuşku hemen ortaya çıkıyor.
yani belki internet sektörüne biraz daha kendi dinamikleriyle, kendi sorunlarıyla bakıp ona özel, yani bunu radyo televizyondan farklı olarak düşünmekte fayda olabilir. Gene diğer bir unsur mesela yurt dışından yayınlanan adresler var. Bu adresler Türkçe içerik barındırabilir. Ama şu anda mesela içeriklerden e, servis sağlayıcısı da sorumlu tutuluyor. Halbuki servis sağlayıcısı belki e, Boston'da oturan bir Amerikalı ve orada Türkçe ne yazdığından hiçbir fikri yok.
Hı hı.
O yüzden e, bir takım gene pratikte olanaksız bir takım denetlemeler söz konusu. Denetim tabii ki olmalı ama e, bu internetin e, doğrularına, doğasına uygun denetim olmalı.
Ki bu denetim e, sorunu dünya çapında yaşanan bir sorun bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Bu anlamda sanal alemdeki e, bazı istenmeyen e, bilgileri, siteleri denetlemek mümkün olabiliyor mu? Bu yönde tabii pek çok tartışma var, davalar açılıyor, e, bazı siteler için şifreler kullanılıyor ama e, Türkiye'deki durum ne? Örneğin e, bu kısıtlama politikalarını Türkiye'ye uygulayacak olursak.
Yani sonuçta dünyada da suç olan bir takım e, konular Türkiye'de de suç. Örneğin bir e, çocuk pornografisi konusu çok acı bir konu ve dünyada da mevcut ve Türkiye'deki içerikler de e, hem e-mail anlamında hem de siteler anlamında e, denetleniyor.
Hı hı.
Ama bana bile e, buna benzer konularda site adresleri geliyor. Demek ki bu tür işler var.
Yani hala sanal alemde, internette e, istenmeyen bazı e, sitelerin e, belli denetimlere tabi e, tutulması çok mümkün olmadı.
Yani denetlenebilir. Bir zaman alıyor açılması, denetlenmesi, belli komutlarla izlenmesi bir zaman alıyor ama şöyle düşünelim, internette de yaşam var.
Hmm. Hmm.
Yaşamın içinde ne kadar iyi ve kötü unsur varsa, insanların eğilimleri ne kadar iyiye kötüye, yani biz iyi ve kötü diye tanımlıyoruz bu arada, iyiye kötüye, doğruya yanlışa gidiyorsa internette de bu yaşamın bir yansımasını görüyorsunuz.
Hmm.
İnsanların eğilimlerinin bir yansımasını görüyorsunuz. Dolayısıyla suç ve denetim gibi konular e, gene devreye giriyor. Fakat internet bambaşka bir mecra. Onu da tekrar altını çizmek lazım.
Evet. E, sizin internete ilginiz nasıl oluştu? Biraz onu da açmakta fayda görüyorum. Siz uluslararası ilişkiler, siyasal bilgiler üzerine ihtisas yapmış, e, M B A Master'da yapmış, e, siyasal bilimler üzerinde de e, yine master yapmış, double master e, diyebileceğimiz çok iyi bir eğitimden geliyorsunuz ama e, ardından bir internet e, şirketi kuruyorsunuz.
Hı hı.
Ve o dönemde internet çok da yaygın değildi. Yurt dışında da henüz e, hatırlayabildiğim kadarıyla yeni yeni internet olgusu ortaya çıkıyordu. Nereden aklına gel-, e, aklınıza geldi bu fikir?
Şimdi doksan üç doksan altı yılları arasında e, Amerika'da Bankers Trust adlı e, uluslararası finans kurumunda çalışıyordum. Ve e, uluslararası piyasalarla ilgili e, bir yönetici görevim vardı. Bu dönemde biz e, yavaş yavaş interneti kullanmaya başladık. Önce Lotus Notes'la başladı ve e, master'ım e, döneminde de interneti kullanırdık ama özellikle iş hayatında Londra'daki bir ofisle, işte Meksika'daki bir ofisle, e, Uruguay'daki bir ofisle e, iletişim, çünkü ben Güney Amerika piyasalarına bakıyordum, o yüzden bu tür örnekler veriyorum. E, New York'taki ofisimiz arasında inanılmaz bir iletişim köprüsü. Dokümanlar gidiyor geliyor, teklifler gidiyor geliyor, müşterilerle irtibat kurabiliyorsunuz. Dolayısıyla en e, fazla o dönemde interneti kullanmaya başlamıştım. Bir de e, yavaş yavaş babamla haberleşirken interneti kullanıyordum. Çünkü ben yurt dışındaydım. E, şimdi
Babanız o zamanlar internet kullanmaya başlamış mı?
babam erken kullananlardandır.
Başlamış.
E, e-mail'i çok erken kullanmaya başlayanlar, başlayanlardan biridir.
E, ve şöyle bir nokta geldi. Benim her zaman Türkiye'ye geri dönme e, hevesim ve niyetim vardı Amerika'da eğitimimi yaparken ve çalışırken. Ve o dönemde özellikle de kendi yönlendirebileceğim bir iş, yani bir kurumun e, bir parçası olmanın ötesinde yönlendirmeyi de kendi yapabileceğim bir iş peşindeydim diyelim. Ve internetin e, iletişim yönü, e, şirketleri ve kurumları dönüştürme yönü, o zamandan biz internete bir iş geliştirme aracı olarak bakmaya başlamıştık. E, ilk başında bir iletişim mecrası olarak sadece görülüyordu ve Türkiye'de e, Robert Kolej'den gene sınıf arkadaşım olan Can Gürel'le birlikte bu NetWise oluşumunu yaptık ve e, yaklaşık doksan altı doksan yediden beri e, çalışıyoruz bu sektörde.
Hı hı. Nasıl bir gelişim kaydetti? Siz bizzat içindesiniz. Hızlı bir grafik kaydettiğini söyleyebilir miyiz Türkiye için?
Şimdi tabii dünyadaki grafik de önemli. Türkiye'deki grafik de biraz bunu izledi. Dünyada çok hızlı bir çıkış, e, hızlı bir iniş, inişi tarif edeceğim çünkü internet olgusu inmedi esasında. Ve bir e, düzleme oturuş veya bir e, artık normal iş yapmanın, normal iletişimin bir unsuru olma haline geldi. Türkiye'de ise e, şimdi dünyada nasıl böyle hızlı bir çıkış yaptı? E, çok ciddi fonlar internetle ilgili çok ufak ve çok yeni şirketler de dahil olmak üzere harcanmaya başlandı. Bu fonlar bu şirketlere akınca ve bu şirketler uluslararası piyasalarda açılınca, bu şirketler televizyonlarda milyonlarca dolarlık reklamlar yapınca birdenbire internet işte yüzyılın en büyük mucizesi şeklinde prezente edildi ve hatta on sekiz on dokuz yaşında çocuklar işte üniversiteyi bırakıp internet şirketi kuruyorlar gibi bir duruma gelindi.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de tabii bu farklı yaşandı. Türkiye'de öncelikle bu finansman bolluğu olmadığı için çok daha kurumların elinde kaldı. Yani Türkiye'de şöyle bir şey oldu. Holdingler veya e, finansal gücü olan kurumlar girişimci gibi davrandılar. Amerika'da böyle değildi. Girişimciler girişimci gibi davrandı. Ve e, belli holdinglerin belli girişimci şirketleri ortaya çıktı veya belli finansörlerin girişimci şirketlerin arkasında olduğu bilindi. E, fakat bunlardan birçoğu diyebileceğim birçoğu başarısızlıkla sonuçlandı. Bu internetin öldüğü anlamına gelmiyor.
Çünkü Amerika'da internet şirketleri evet son dönemde büyük krizler yaşadılar ve pek çoğu da kapandı.
Evet, telekomünikasyon e, hisselerindeki de düşüşler e, bu sektörü etkiledi.
Evet.
Fakat ortaya daha ilginç bir şey çıktı. O çıkan da şu: Türkiye'de ve dünyada artık internet çok kabul edilen ve tüm işlerin, tüm iletişim e, felsefesinin tamamen içinde olan bir olgu. E, ve yani normal hayatımıza girmiş oldu. Dolayısıyla bir yönden e, grafik indi e, diye düşünüyoruz. Öte, öte yönden, öte yandan da o grafiğin e, esasında bir ivmeyle e, gerçek hayatımızın içine girdiğini görüyoruz.
Evet. Ee, biraz da e, siyasetten e, konuşacağız. Hem e, babanızın siyasi kimliğinin sizi ne kadar etkilediğini hem de biraz genel anlamıyla gençlerin siyasete olan ilgisini e, sizinle birlikte irdelemeye çalışacağız. Ama kısa bir aradan sonra.
Memnuniyetle.